Şimdi şayet bu arkadaşlar Gazze'yi de bir vatan toprağı olarak görüyorlarsa ve vermiş oldukları 24 saatlik mühlet ile Netanyahu'yu durduramadıklarına göre o zaman buyursunlar görevlerinden istifa edip Gazze'ye gitsinler. Buyursunlar sosyal medyada sergiledikleri bu vatanperverliklerini sahada gösterip Gazze'ye gitsinler. Buyursunlar kınalı kuzularımızın, Mehmetçiğimizin sırtından kahramanlık taslamasınlar. Kendilerine eşlik edecek arkadaşlarını toplayıp süratle Gazze'ye gitsinler. Şayet Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasından zerre feyz almışlarsa, şayet bir devlet insanı olduklarını düşünüyorlarsa, o zaman yapmaları gereken yegane şey işte budur. Göreceğiz hep birlikte. Ama öyle geniş zaman kipleriyle atılan yüksek desibelli ama eylemden uzak tiratlarla bu işler olmaz. Sadece her şey ucuzlar. Çünkü büyük sözlerin hakkı büyük eylemlerle verilir. Koyarsın canını cebine, gereğini yaparsın. Burada yapan arkadaşlarım var karşımda.